çözüm getirmek için çalışacağına dair soyut ifadeleri de aslında herhangi bir anlam ifade etmemektedir. Sadece laftan ibarettir ve bu noktada yine altını çizerek ifade ediyorum ki Türkiye bugüne kadar NATO, Batı, Amerika patronajındaki bu ülkelerle, bu kuruluşlarla olan ilişkilerinde her zaman mağdur olmuş, her zaman hayal kırıklığına uğramış ve her zaman kaybeden taraf olmuştur. Bu nedenle İsveç konusunda yetkililerimizi uyarıyoruz. Bu noktada İsveç'te Türk Genel Başkan'ın genel başkanlığını yürüttüğü, Sayın Mikail Yüksel'in genel başkanlığını yürüttüğü Nüans Partisi'nin yapmış olduğu açıklamalara da dikkat çekmek istiyorum. Sayın Mikail Yüksel altını çizerek şu maddeleri ifade ediyor. Diyor ki bir defa FETÖ İsveç'te açık bir şekilde devlet desteğiyle faaliyet gösteriyor. FETÖ'nün sağ kolu olan insanlar burada okullar kuruyor, gazeteler kuruyor ve bu okullara, bu gazetelere İsveç devleti her yıl milyonlarca kron destek veriyor, para aktarıyor. Bununla beraber PKK'nın eylemlerini, faaliyetlerini İsveç'te durdurmak İsveç yasalarına göre mümkün değildir diyor. Neden? Çünkü PKK İsveç'te resmi olarak terör listesinde olmayan PYD ve YPG adı altında faaliyet gösteriyor. Öyleyse İsveç hükümeti, İsveç yasaları diyorlar ki evet, resmi olarak terör listesinde olmayan bir örgütün faaliyetlerini biz durduramayız. İsveç Başbakanı'nın bir önceki parti genel sekreteri ve şu andaki Avrupa Parlamentosu vekili Thomas Tobé, Svenska Dagbladet gazetesinde yazmış olduğu yazıda Sayın Cumhurbaşkanımıza açıkça diktatör diyor. Türkiye Diyanet İşleri Başkanlığı'nın İsveç'te ajanlık faaliyetleri yürüttüğünü ifade ediyor. Yani PYD, YPG, PKK suç işlemiyor, asıl Diyanet İşleri Başkanlığı suç işliyor diyor. Ve yine aynı şahıs bu gazetedeki yazısında Türkiye'nin mutlaka Avrupa Birliği'nin dışında tutulması gerektiğini ifade ediyor. Diğer bir önemli konu, İsveç'te yapılan kamuoyu araştırmaları önümüzdeki seçimlerde Sosyal Demokrat Parti'nin önderliğindeki sol koalisyonun hükümeti kuracağını açıkça ortaya koyuyor ve Sosyal Demokrat Parti içerisinde PKK ile birebir ilişkili milletvekilleri var, üyeler var. Dolayısıyla Sosyal Demokrat Parti'nin öncülüğünü yaptığı bir koalisyonun İsveç'te iktidar olmasıyla İsveç'in Türkiye lehine bir politika yürütmesi mümkün olmayacaktır. Bunu yıllardan beri İsveç'te yaşayan, İsveç siyasetini en iyi şekilde bilen Sayın Mikail Yüksel açık bir şekilde ortaya koymuş.
Dolayısıyla bizler de Yeniden Refah Partisi olarak bütün bu gerekçeleri açıkça ifade eden Sayın Mikail Yüksel gibi hükümetimizden beklentimiz Batı ile ilişkilerde yeni hüsran sayfalarına yol açmamak bakımından İsveç'in NATO'ya girişine asla ve asla onay verilmemesidir. Çok değerli dava erlerimiz, kıymetli basın mensupları, son olarak değinmek istediğimiz husus, malumunuz olduğu üzere son günlerde 50 yıldır kapısında bekletildiğimiz, merhum Erbakan hocamızın tabiriyle kapısında oyalanmaya devam ettiğimiz Avrupa Birliği ile müzakerelerin yeniden canlandırılması, yeniden hızlandırılmasına ilişkin bir takım gelişmeler yaşanıyor. Bu gelişmeler yaşanırken bir yandan Avrupa Birliği üyesi Danimarka ve İsveç'te doğrudan doğruya Kur'an-ı Kerim'e yönelik, dinimize yönelik, devletimize, Sayın Cumhurbaşkanımıza yönelik her türlü saldırılar yapılıyor ve bunlar fikir ve ifade özgürlüğü adı altında değerlendirilmeye kalkışılıyor. Terör örgütleri PKK, PYD ve YPG'ye açıkça destek veriliyor. Türkiye Ermenileri katletti diye sözde Ermeni soykırımı tasarıları kabul ediliyor. 40 senedir kapısında bekletilip oyalandığımız Avrupa Birliği üyesi ülkeler tarafından bunlar yapılıyor. Ve şimdi tekrardan bu zihniyete sahip olan Avrupa Birliği ile yeniden görüşmeler başlayacak. Yeniden Avrupa Birliği'ne girmek için çaba göstereceğiz. Tabii eğer bizi layık görürlerse. Bizi bunlar nasıl layık görürler? İki tane temel şartları var. Bir tanesi Kıbrıs'ta şehit kanıyla alınan toprakları Rumlara teslim edeceksiniz. Kıbrıs'taki haklarınızdan vazgeçeceksiniz. Orası bir Rum devleti olacak. İkinci şartları tırnak içerisinde bizi Avrupa Birliği'ne layık görmek için Güneydoğu'da, Doğu'da özerklik vereceksiniz. Bu iki temel şart olmadan bizi Avrupa Birliği'ne kabul etmeleri mümkün değildi. Yine dış ilişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımızın da sık sık vurguladığı, Yunanistan tarafından ortaya konulan ve Batı'nın bize dayattığı Sevilla haritasının kabul edilmesi. Yani Ege'de ve Akdeniz'de bütün haklarımızdan feragat etmemiz, tamamen Akdeniz'de Antalya Körfezi'ne hapsolmamız, bu Sevilla haritasıyla bizi bu noktaya getirmek. Bu şartlar kabul edilmeden bizi asla ve asla Avrupa Birliği'ne almaları mümkün değildir. Bu noktada merhum liderimiz Erbakan hocamızın o meşhur sözünü, halen daha geçerli olan sözünü hatırlatmak istiyoruz. Ne diyordu Erbakan hocamız? Kimmiş bu Avrupa? Neye bizi layık görüyormuş? Biz tarihin en şerefli milletiyiz. Biz Avrupa'yı bir şeye layık görürüz veya görmeyiz diyor.
Temizliği bizden öğrenen, insanlığı, medeniyeti bizden öğrenen, teknolojiyi, matematiği, bilimi bizden öğrenen bu Avrupa'nın bizi bir şeye layık görmesini bekleyemeyiz. Bugün de Erbakan hocamızın bu tarihi sözleri bize rehberlik etmelidir. Avrupa Birliği'nin peşinde olmak yerine hep söylediğimiz gibi, milli görüş olarak hep ifade ettiğimiz gibi D8'i ihya edebilseydik, bugün ekonomik olarak bu sıkıntılar içerisinde olmazdı. Bugün üretmiş olduğumuz TOGG otomobilimizin bile hiçbir şekilde pazarlama ve satış sorunu, pazar sorunu olmazdı. 2 milyarlık İslam aleminde bu otomobilin pazarlanması söz konusu olabilirdi. Sadece ekonomik anlamda değil, bugün D8 kuruluş amaçlarına uygun bir şekilde çalışıyor olsa, Libya'da, Mısır'da, Yemen'de, Irak'ta, Suriye'de bugün yaşanan bu sıkıntıları yaşıyor olmazdı. Ve tabii ki bugün de milli görüş olarak diyoruz ki zararın neresinden dönülse kârdır. Bu çerçevede hükümetimizden İslam alemiyle ilişkileri güçlendirmeye devam etmesini bekliyoruz, ifade ediyoruz. Körfez ülkeleriyle atılmış olan normalleşme adımlarını çok değerli görüyoruz. Özellikle Mısır, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri ile olan ilişkilerin geliştirilmesini olumlu buluyoruz. Mısır yönetimi ile kurulacak olan ilişkilerde ülkedeki milyonlarca Müslümanın uğramış olduğu zulümlerin ortadan kaldırılması için gerekli çağrının yapılması, gerekli çabanın gösterilmesi gerektiğini ifade ediyoruz. Ve yine milli görüş olarak çok sevindiğimiz